Arkadaşlar merhabalar. Şu anki analiz konumuz Nibaş. E, Nibaş'la ilgili şunu söyleyebilirim. En son herhalde muhtemelen iki buçuk üç ay geçmiş bu hisseyle ilgili çalışma yapalı. Geçtiği çalışma yapılacak bir durumda yok. Yani burada sadece durabileceği ve destek alabileceği noktalar, tepki alımı gelebileceği noktalara belirledik. Çünkü dostlarım borsaya yeni katılanlar için e, ya da bu hisseyle ilgili bilgisi olmayanlar için kısa bir hatırlatma yapayım. Bu hisse operasyon görmüş bir hisse dostlarım. Bu gruplar tarafından çıkarılmış ve şuradaki e, yatırımcılar, küçük yatırımcı özellikle mağdur edilmiş bir e, hisse bu. Bu hisseyi ne yapıyorlar dostlarım? Bakın yaklaşık olarak bu işlem hemen yapılmıyor. Altını çiziyorum. Hemen yapılmıyor. iki yılda çıkarıyorlar ve üç dört yılda da muhtemelen mal toplama bu yılda başladılar. iki bin on beşler gibi falan. üç dört yılda da mal toplanıyor. Şu hareketler yapılıyor. Ondan sonra start veriliyor. Bakın ne yapılmış. Yani normal bir hisse değil dostlarım, onu bileyim. E, şu an ilk defa hisse alıp satan, borsaya yeni katılanlar ya da bu hisseyi tanımayanlar varsa bu hisse normal bir hisse değil. E, dostlarım birazcık daha yüksek. Şurayı kesin netlemem lazım. Bakın iki yılda ne kadar katladığını göstermek istiyorum. iki yılda bu hisseyi yaklaşık olarak yüz yetmiş bir kat. yüz yetmiş kat, yüz yetmiş bir kat dostlarım. iki yılda yüz yetmiş kattan fazla yükseltmişler. Tabii şu özellikle direnç noktalarını satış yapıp alttan alanlar için daha da fazla. Ondan sonra hisseyi düşürüyorlar. Hani bu tarz hisselerde dostlarım dibin dibine kadar getirirler. Acımadan dibin dibine kadar getirirler. Hiç acımazlar. Ne kadarlık kayıp yaşanmış? yüzde doksan iki, yüzde doksan üçe yakın neredeyse. Daha var mı hocam? Ee, bunlar getirir dostlar. Ama şunu söyleyeceğim. Bakın şu nokta özellikle şu anda bu nokta keyfi bir nokta değil. Getiriyorlar da grafiğe uydurarak getiriyor. Altını çiziyorum bak. Bu hisseyi grafiğe uydurarak getiriyorlar. Allah'tan onu yapıyorlar yani. Her işimiz düzgündü, bir tek <laughs> grafik eksik de onu tam uyduruyorlar yani. Yani şey var dostlarım. Burada ne bekleyebilirsiniz? Yaklaşık olarak yüzde kırka kadar bir tepki alımı beklenebilir. Ama hissede nihai yer şu an gördüğüm kadarıyla aşağı doğru getiriyorlar ya. Bu hisseyi muhtemelen şu aşağıdaki kanallara kadar getirecekler. Hocam sizin için e, güvenli bölge neresi? Bu hisseyi alsaydınız. Burada yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyorum. Benim dostlarım e, bu hissede gözümde güvenli bölge işte burası, çizdim. Benim fikrimi soranlar için güvenli bölge işte bu kanal. Neresi hocam orası? Üçlü rakamlar. Üçlü rakamlardan sonra bu hisseyle ilgili güven sorunu yaşamam ben. Üçlü rakamlardan alırsam güven ikili. İki küsürlü üçlü rakamlar diyeyim arkadaşlar. İki küsürlü üçlü rakamlar. Hocam sizin dediğiniz yere gelirse ne yapar? Benim dediğim yere gelirse dostlarım Yukarıdan alanların parasının yüzde doksan yedisini kaybettirir. Hatta yüzde doksan altısını, evet yüzde doksan altı, yüzde doksan yedisini. Ne oluyor? Yani şu demek oluyor dostlarım. Yukarıda yüz bin liralık bir alış yapan, bu hisseyi alış yapan bir insanın aşağı geldiği zaman parası üç bin lira kalacak. yüz bin lirasından sadece üç bin lirası kalacak. O kadarlık. üç bin lirası kalacak. Güvenli bölge benim için burası dostlarım. Burada tepki alımı yapar, yukarı çıkar, aşağı iner. Benim gözümde hiçbir değeri yok. Bakın hisseyi almışlar elli kuruşlardan, elli dört kuruşlardan almışlar. E, doksan dört buçuk, doksan dört nokta altmış kuruşa kadar getirmişler. Yani böyle bir hisseden bahsediyor. O yüzden dolayı da dostlarım e, aşağı gelir mi diye sormayın. Özellikle yeni yatırım yapacaklar varsa aşağı gelir mi getirirler. Bunun yukarısı da sıkıntılı, aşağısı da sıkıntılı dostlarım. Öyle yani. Hani uzun süre orada bekletebilirler mi? Evet, bekletebilirler. Bekletebilirler. Ondan sonra da hızlı bir şekilde yükselişin şeyi yok yani. Garantisi falan da yok dostlarım. Ama güvenli bölge diye sorarsanız güvenli bölge burası işte benim. Benim, benim gözümde güvenli bölge burası. O da çok param olursa, yoksa gene de bakmam yani. Altını çiziyorum. yüzde doksan yedi kaybettirmesine rağmen çok param varsa hani atayım bir kenarda dursun diyebileceğim tarzda paralarım varsa öyle, yoksa gene yüzüne bakmam. Bana uygun değil. <laughs> Allah yardımcılar olsun. Burada bak alanlar ve mağdur olanların Allah yardımcısı olsun. Başka hiçbir şey diyemiyorum yani. Ama burada bakın tam bu noktada dostlarım, tam kaldığı noktada e, pazartesi günü seans açılışında tepki alımları gelebilir. Tepki alımları gelirse az önce söylediğim gibi yüzde kırka kadar yaparlarsa o da maksimum olarak yüzde kırka kadar yapabilirler. Ondan sonrasını bir daha bakmak lazım. yüzde kırka kadar yaklaşık olarak yüzde otuz beş, yüzde kırka kadar yaptırabilirler. Ondan sonra e, hocam ondan sonra yataylaşma mı olur? Ya bu hisseyi çıkaranları sormak lazım dostlarım ya. Çıkaranları indirenlere sormak lazım. Onları keyfi ne isterse. Ha diyorsunuz ya, ben söyledim, güvenli bölgeye söylüyorum işte burası dostlarım. Ondan sonra benim bu hissede benim benim için alım noktası burası. Bu. Açık ve net söyleyeyim. Bu hisse tepki alımı yapsa, yükselse yükselse gene umurumda olmaz. Yüzüne bakmam yani. Bu tarz hisselere bakmam. Evet, destek ve dirençleri verelim. Destek ve dirençleri Allah'tan uyduruyorlar. Uyduruyorlar dostlarım bunu. Bu hissede ne var? Bakın tam destekte kalmış ya. bir. sekiz yirmi sekizi var. sekiz yirmi sekizi kırarsa yukarıdaki direnç noktası maksimumunu da on doksan. Bak ondan sonrasını vermiyorum hissede. Yukarısını vermeyeceğim. Aşağısı. Aşağısı getirirlerse aşağıdaki destek altı on. altı lira on kuruş. Daha aşağısı şu arada destekleri de var. Bu hissede ara desteğini yazmayacağım. Size güvenli bölgeleri vereyim dostlarım. üç yetmiş altı. Benim gözümdeki en güvenli bölgeyi veriyorum şu an.
üç on. Benim gözümde güvenli bölge orası. Evet, bunları da yazarım. Tekrar altını çiziyorum. Ya burada zarara uğrayan yatırımcı dostlarımızın Allah yardımcısı tekrardan olsun. Kusura bakmayın dostlarım, bakın burada ben gördüğümü söylemek zorundayım. Farklı iyi bir şey söyleyemeyeceğim. Ha bundan sonra uçacak kaçacak diyemem. İnşallah yükselir. Bak inşallah yükselir. De buradaki zarara uğrayan e, takipçilerimiz, dostlarımız paraların en azından bir miktarını kurtarırlar. Nibaş'ın ne var yukarıda? Nibaş'ın sekiz yirmi sekizi var. Kırması halinde on doksanı var. Aşağıdaki destek noktaları altı on, üç yetmiş altı ve üç on. Burada nacizane tavsiyem dostlarım, e, hani bir hisse gitmeden önce işleme girmek lazım. Bir de giden hisselerle ilgili sıkıntı. Yani giden hisse daima sıkıntı doğurur arkadaşlar. Bir de sorgulamamız lazım. Bakın iki yılda iki yılda hisseyi ne demiştik? Yaklaşık yüz yetmiş kat, yüz yetmiş kat yaklaşık olarak yüz yetmişe katlamışlardı. Yani şirket yüz yetmiş kat büyüdü mü? Bazı şeyleri sorgulamamız lazım. Sorgulamadan e, işlem yaparsak böyle sonuçlar olabiliyor. Yani alırken de sorgulamamız lazım, satarken de sorgulamamız lazım. Çünkü buraya siz paranızı bağlıyorsunuz. Paranızı bağladığınız şirketi, hisseyi iyi araştırın. Evet, farklı bir hissede, farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.